Bir çiftçi yaptırdığı toprak analizi sonucunda tarlasının ihtiyacı olan azot miktarını belirliyor. Bu ihtiyacı karşılamak için torbalar halinde satılan A ve B marka gübrelerinden birini tercih edecektir. Çiftçi hangi markayı tercih ederse etsin, aldığı gübrenin tamamını kullandığında toprağın ihtiyacı olan azot miktarının tam karşılandığını görüyor. Daha az ödeme yapacak şekilde bir tercihte bulunan çiftçi aldığı gübre için 1000 TL'den az ödüyor. Buna göre çiftçi diğer markayı tercih etseydi kaç TL daha fazla ödeme yapardı diye sorulmuş. Bize iki farklı gübre verilmiş. İkisi de 50 kilogram ve içindeki azot miktarları farklı. Öncelikle ne kadar kilogramı azot, bunu bulmak için de buradaki yüzdeleri kullanacağız. Yani şu şekilde davranacağız. 50 ile 20 bölü 100'ü çarpacağız. Çünkü %20 demek aslında 20 bölü 100 demek. Çarptığımız zaman da 50 ile 100 birbiriyle sadeleşebiliyor. Burada 2 kaldı. 20'yi de 2'ye böldüğümüzde 10 kilogram azot varmış her bir A torbasında. Peki B torbasına dönersek burada da 50 ile 44 bölü 100'ü çarptığımız zaman 50 ile 100'ü sadeleştirdik 2, 44'ü 2'ye böldük 22 kilogram azot da B torbası için diyebiliriz. Peki buradaki en önemli kısma geldik. Şimdi hangi markayı tercih ederse etsin aldığı gübrenin tamamını kullandığında toprağın ihtiyacı olan azot miktarının tam karşılandığını görüyormuş. Şimdi bu cümle şunu diyor. Aslında 10 kilogramla 22 kilogramın en küçük ortak katına bakarak buradaki azot miktarı, ihtiyacımız olan azot miktarı ne kadar? Bunu hesapla diyor. Biz de ekokuna bakarak bu değeri bulalım. Yani 10 ile 22'nin en küçük ortak katına bakalım. 2'ye böldük. 5'e 11 ve daha sonra buradaki sayıları çarptığımız zaman ekok değerini hesaplıyorduk. Hesaplayalım. 5 ile 2'yi çarptık 10, 11 ile de çarptık 110 kilogram aslında bizim ihtiyacımız olan azot miktarı. Peki 110 kilogram azot miktarını A torbasından seçersek, A gübresinden seçersek kaç paket seçeceğiz? 110'u 10'a böleceğiz bu durumda. Böldüğümüz zaman 110 bölü 10 dediğimiz zaman 11 paket buradan gelecektir. Peki B gübresi için bakalım. Burada da 110'u bu sefer kaça böleceğiz? 22'ye böleceğiz. Çünkü her bir torbada 22 kilogram azot var. Böldüğümüz zaman da buradan da 5 paket gelecek. Peki bu paketlere ne kadar ödeme yapacak? İşte bunu bulmak için de bir paketin fiyatı 70 TL ise 11 paketin fiyatı 11 ile 70'in çarpımıdır. Çarptığımız zaman 770 TL olarak buluyoruz.
Daha sonra B gübresi için bakalım. Burada da 5 paket olarak alınmıştı. 5 ile 160'ı çarpacağız. 160 ile de 5'i çarptığımız zaman 800 TL olarak buluruz. Şimdi soruda bize daha az ödeme yapacak şekilde bir tercihte bulunan çiftçi. Yani 770 ve 800'e baktığımızda çiftçi 770 TL'yi tercih etmiş ve evet 1000 TL'den de az ödüyor. Buna göre diğer markayı tercih etseydi ne kadar daha fazla ödeme yapardı diyor. Diğer markada 800 TL olduğu için 30 TL daha fazla ödeme yapardı diğer markayı tercih etseydi. Doğru cevap B seçeneği olacaktır.